Adı GÜRDERE. 2021 yılının 13. tayı. Doğum tarihi 7 Ocak 2021. Babası Hızlı Tay, annesi Oyun Bilen. Bu tayımızın cilago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 179 cm, incik çevresi ise 20 santimetredir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Çetin Reis isimli tayla ana baba 1, Aşkartay, Fadik, Erdoğdu, Baba Hakkı, Cevherizade, Aslı Nuray, Gizem Naz, Gözü Yılmaz, Koca Oğul ve Berat Efe isimli taylarla babadan kardeştir.